Geliyor mu? Yücebelen köyünden araştırmacı yazan Kadir Aşçı. Bu derneğe daha yeni üye oldu. Bak şöyle. Değerli hemşehrilerim. Kemah, muhterem divan. Kemah öyle mübarek bir yerdir ki hiçbir, hiçbir tüzük Kemah'ı kapsayamaz. Efendim, tüzüğümüze göre yok şöyle böyle. Bunlar da olacak tabii ama hiçbir tüzük Kemah'ın derdine çare olamaz. Bu bir. İkincisi, daha yeni üye oldum bakın. Yücebelen Üskübürtlüyüm. Ama Kemah'a ben şu nazarla bakıyorum. Kemah 73 odalı yüce bir konaktır. Herdik de Kemah'tır, Atma da Kemah'tır. Burada Ufaklılar var. Burada Kanlılar var. Kudurlar var burada. Sungurlular var. Mezgepliler var burada. Yani diyeceğim o ki, kusura bakmayın başınızı ağrıtıyorum. Diyeceğim o ki, 73 tane köy Kemah'ın
Getirdim sana, yeni getirdim işte, buyur.
Bölünmez, ayrılamaz. Birbirinden ayrıştırılamaz. Tamam, aramızda bir Fırat var. Bunu Allahu Teala koymuş oraya. Biz koyamayız. Güne geçe, vuz geçe ayrımı yaparsak biz bu derneği kapatalım. Onun için şunu da söyleyeyim. Değerli hemşehrilerim, bu millet...
Müdahale eder misin konuşanlara divan? Hatibin sesini kesin.
Efendim, burada küffarla cenk yok. Burada hepimiz Kemahlıyız. Yeri geliyor, Üskübürtlüler şöyle bağırıyor. Bak hep susmuş oturuyor orada da. Hiç bağırmadı.
Helal olsun.
Sustum. Niye? Burada bir program icra oluyor. Lütfen arka taraftan buradaki yönetim kurulu olsun, divanı olsun, hatibi olsun, dinleyelim. Bakalım yok mu adam buraya çıktı. Geldi pazar günü elinde kalkmış gelmiş buraya. Bir dinleyelim. Neyse efendim. Kemah'ımızın bütün köyleri bizim için değerlidir çünkü birbirleri üzerine bina olarak Kemah var. Fahri Korutürk nereli? Kemahlı. Ben Kemah tarihi araştırmacısıyım. Fahri Korutürk'ün Tanesi Hudu'ya dayanıyor. Hudurlar burada mısınız?
Yok.
Ha. Yani diyeceğim o ki, vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın, biraz doluyum. Biraz doluyum. Bu gece, güne gece köylerini bölmeyelim çünkü hepimiz Kemah'ız. Kemah'ın en büyük ikinci köyü Herdif, listede bir tane üyesi var. Nerede Herdifliler? Bir sen varsın bak işte. Oldu mu bu? Yücebelen köyüne mensup Üskübürtlü bir vatandaşım. Kemahlıları seviyorum. Onun için geldim buraya, üye oldum. Yeni kazanacak listeye de şimdiden başarılar diliyorum. Sabık yönetime de teşekkür ediyorum. Sadece Fahrettin Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Üye olmamda çok yardımcı oldu. Çünkü üye olamıyordum. Fahrettin Bey, Vasfı hemşerim sağ olsunlar, beni üye ettiler. Hasılı kelam, Kemah bir bütündür. Bizim topalımız bardakta. Bardakta topalımız.
Beyefendi, sabık yönetim ifadesini lütfen düzeltir misiniz? Böyle bir karar alınmadı.
Şu anda seçim olacak. Bakın, seçim olacak. Seçimden sonra o parmağınızı bana böyle edersiniz. Tamam. Seçimden sonra görüşelim. Neyse, uzatmayalım. Ben buradan hatibe müdahil olmadım. Müdahil olmadım. Lütfen beni Üskübürtlüleştirmeyin. Hepinize saygılar.